<laughs> At. At at. İpi. At. At at.
Merhaba arkadaşlar. Böyle Defne ile paspası oyun oynarken yakaladım arkadaşlar. Paspasa e, Defne bir tane balon şişirmiş arkadaşlar. E, aslında paspas ilk defa balonla karşılaşıyor desek yeridir değil mi Defne?
<laughs> Çok güzel oynuyor. Pas ver.
Şöyle sehpaları çekelim. Şu e, şeyde mi itsen biraz Defne? Sehpayı da bizim benim tarafıma iter misin be?
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Tamam. Şöyle it Defne. Geçenki videomuzda paspasla top oynamıştık. Futbol oynamıştık arkadaşlar. Onu çekmiştik. Şöyle.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Evet. Wow, çok havalı Defne.
Otur kızım.
Evet.
Bir, iki, üç, dört. Ay. Paspas hadi gel.
<laughs>
Top oynayalım. Ay balon.
Az şöyle e, şeye doğru gidin Defne. Heh.
Paspasım.
Paspas. Paspas kamerayı görünce donup kalıyor, kalabiliyor arkadaşlar. Şöyle eğleniyorlardı onlar aslında arkadaşlar.
Paspas git.
Evet. Hadi at bakalım. Yukarıya at Defne. Yukarıya at. Böyle balonu yukarıdan yukarıdan atıyoruz ya. Böyle öyle bir at bakalım ne yapacak. Hayır sakın patlatma paspas, korkarsın.
Ben bir tane daha yaparım.
Ama korkar. Yukarıya doğru at, bir izleyecek mi? Evet. Hadi bakalım. Gelecek mi arkadaşlar sizce? Balona.
Aa anne ben bir şey getirebilir miyim?
Evet. Evet getirebilirsin Defneciğim. Biz e, e, şey zil de bastı. Kapıya da bak.
Tamam, kapıya da bakayım. Anne babam mı?
Evet. Kapıyı aç anneciğim. Böyle arkadaşlar. Paspas ne yapıyor? Böyle balonu patlatana kadar oynayacak herhalde arkadaşlar. E, balonun rengi de gerçekten paspasa uyumlu oldu. Şöyle arkadaşlar. Paspas e, bayağı bir iyi bu konuda. Bence bir tane balon yeterli Defne.
Bakın.
Bir taneyi patlatırsa sonrasında açarsın bence.
Hayır. Bak ben başka bir şey yapacağım. Ben başka bir şey yapacağım.
Şöyle.
Anne, anne e, kahverengi alacağım. Diğerleri çok güzel renkler çünkü. Bir şey yapacağım.
Ben şişirecek misin?
Çok şişirmeyeceğim.
Oyun alanımızdan çıkıyor paspas Defne.
Hazır.
Gidiyor.
Paspas oğlum gitme.
Paspasın dikkati dağıldı arkadaşlar. Kapı çaldığını ve kapının açıldığını görünce e, paspasın hemen dikkati dağılabiliyor. Ama patronumuzun hiçbir zaman dikkati dağılmaz. Değil mi patron?
Ben ona bir şey yapacağım. Anne biz balonu şişirmeden önce ne yapıyorduk biliyor musun?
Evet patron. Evet.
Dur.
Evet, ne yapıyoruz? İki tane balonla şaşırtacak mısın onu Defne? Hı?
Bak şimdi paspas oluşuyor.
O.
<laughs>
Wow. Ben bile takip edemedim balonu Defne.
Wow. O zaman
Gerçekten çok harikaydı. Şey balon <laughs> o da şişirmeye uğraşıyor herhalde, ağzına alıyor. Bence şu balonu bir biraz daha koy önüne. Çok güzel oynuyordu Defne.
paspas. <laughs>
Hı hı.
Paspas gel. Hop şimdi bu balonla mı oynayacak?
Evet, balonla oynayabilirsiniz. Şöyle balonla oynarken çekeyim sizi. Sonra da arkadaşlara veda edelim Defne. Hadi balonu at. Pas pas.
Paspas ama oyun işgali yapıyoruz.
Sen oyna, belki gelir. Hop.
Yere değmemeli.
Oo. Yere değmemece.
<laughs> Değmemeli.
Şöyle tişörtün çıkmış Defne. Tişörtünü de içine sok istersen arkanda. <laughs> Aferin. Evet arkadaşlar, gene paspasımız <laughs> çok yaşa. Çok yaşa Defne.
Sen de gel.
Paspasımız ne yaptı Defne?
Yaptım.
Pusuya yattı arkadaşlar.
Bu su değil bence bu.
<laughs> Evet, bu pusu değildi.
<laughs> Yapmıyorum.
<laughs> Ama yattı. <laughs> Arkadaşlar çok artistlik bir patinaj yaptı.
<laughs> Maymun gibi. Maymun gibi.
Hemen döndü değil mi Defne? O sandalyelerin oraya git, bak nasıl pusuya yatacak sana. Sandalyeye dokun bir. Yok. Neyse sen balonunu oyna, ne yapacak bakalım bir.
Ya. Ben aşağı düşürmemeli.
Hadi aşağı düşürmemece. Yanana kadar oynayalım, sonra e, veda edelim arkadaşlara.
O zaman hiç yanmayacağım.
<laughs> Tamam.
Zaten e, görüyorsunuz arkadaşlar, uyku saatimiz de yavaş yavaş gelmek üzere.
<laughs>
Şöyle. Ödevlerimizi bitirdik arkadaşlar. Böyle biraz keyif yaptı Defne. Sonra ne yaptık Defne?
Video çektik.
Video çektik birkaç tane size.
Değmedi, ben yakaladım.
Evet, değmedi, yakaladım, fark ettim. Sonra şöyle paspasla birlikte böyle keyifli anlarımızı sizinle de paylaşmak istedik.
Annem habersiz açtı.
Paspas tam, evet, paspas tam havaya girdi arkadaşlar.
Neden?
Ee,
<laughs>
az yanına akız <laughs> düştü. Paspas, paspasın yanına doğru gitsene Defne, ne yapacak bakalım.
Basma yanıma gel. Dım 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 dım.
Yoruldun mu? Hadi o zaman videomuzu kapatalım Defneciğim. Videomuza veda edelim arkadaşlarımıza.
Kendinize iyi bakmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle çekeyim demiştim. Pıt pıt gitti. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Balon ve topla kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.